Architecht Ürün Sohbetleri serimize hoş geldin Muhammed. Bugün seninle Architecht'in para transferi çözümü olan soFAST'i konuşacağız. Gerçi Fast mi, Fast mı? Ben bunu sana bırakayım. Hangisini kullanıyoruz?
Merhaba Yunus, hoş bulduk. Fast, Fast ikisini de kullanıyoruz ama Türkçesi FAST. Yani fonların anlık ve sürekli transferi. Bu kavram 2020 yılında yeni bir ödeme sistemi olarak hayatımıza girdi. FAST sistemi Merkez Bankası tarafından işletime alınan anlık ödeme sistemidir. FAST'ta ödemeler 7/24 anında karşı hesaba geçer ve ödemenin tarafları bankalar tarafından ödemenin durumu hakkında anında bilgilendirilir. Gönderici finans kuruluş işlemin gerçekleşip gerçekleşmediğine dair bilgiyi gönderene, alıcı finans kuruluşu ise gelen fon transferini alıcıya anında bildirir. FAST sisteminde işlem başına uygulanacak bir üst limit bulunmaktadır. 2021 yılının başında ödemelerin üst limiti 50 TL olarak belirlenmişken bu limit kademeli olarak arttırılarak 14 Şubat 2023 tarihi itibariyle işlem başına ödemelerin üst limiti 20.000 TL'ye kadar yükseltilmiştir. Bu son işlem limiti güncellemesiyle birlikte günlük işlem limit adetleri milyonlarla ifade edilir hale gelmiştir.
Peki Muhammed, FAST ile hayatımıza giren KOLAS'tan biraz bahseder misin? KOLAS nedir öncelikle?
FAST sistemi ile birlikte hayatımıza giren kolay adresleme sistemi birlikte çalışmaktadır. Kolay adres yani KOLAS, banka hesap bilgileriniz ile eşleştirdiğiniz TCKN, cep telefonu numarası, e-posta adresi gibi kolay hatırlanabilen ögelerdir. Para transferi işleminde IBAN yerine kullanabilecek daha sade, daha kısa ve akılda kalıcı bir adres diyebiliriz.
EFT ile FAST'ın farkları nelerdir?
EFT ve FAST sistemi Merkez Bankası sahipliğinde ve Merkez Bankası tarafından işletilen farklı platformlarda çalışan iki bağımsız sistemdir. EFT sistemi iş günlerinde mesai saatleri içinde çalışırken FAST ise 7/24 çalışmaktadır. EFT işlemi sonrasında alıcı ve gönderene bildirim yapılması zorunluluğu bulunmaz fakat FAST sisteminde bildirim zorunluluğu bulunmaktadır. FAST ödeme sisteminde kullanılan teknoloji de EFT sisteminden farklıdır. EFT sisteminden farklı olarak FAST sisteminde gönderici, finansal kuruluş, TCMB ve alıcı finansal kuruluş web servisi yerine anlık kuyruk teknolojisiyle haberleşmektedir. Web servis yapısında sistemler belli periyotlarda ya da bir tetikleme ile asenkron olarak iletişime geçerken kuyruk yapısında iletişim kanalı sürekli açık ve senkron bir şekilde yapılmaktadır. Kuyruk teknolojisi ile işlemler tekil olarak iletilmektedir. Bu sayede daha hızlı ve daha fazla sayıda işlem yapılabilmektedir.
Asıl soruma geliyorum. Architecht olarak para transferi çözümü olarak konumlandırdığımız soFAST ürünü nedir?
Architecht olarak bankacılık alanına sahip olduğumuz tecrübeyle geliştirdiğimiz soFAST ürünü, ödeme sistemleri alanında FAST işlem hizmeti vermek isteyen kurumlara ihtiyacı olan tüm teknolojik altyapıyı uçtan uca tek bir platform üzerinde sunmaktadır.
soFAST ürünü FAST işlemi için ihtiyaç duyulacak müşteri yönetimi, hesap yönetimi, limit yönetimi, muhasebe, raporlama ve sorgu hizmeti, bilgilendirme yönetimi, komisyon yönetimi, doküman yönetimi, yetkilendirme yönetimi, API desteği, dekont altyapısı, fraud altyapısı, iş akışı gibi birçok özellik ve altyapıyı bünyesinde barındırır. Ayrıca soFAST ürünü yurt içinde ve yurt dışında hizmet veren geleneksel ve dijital bankaların kullandığı bankacılık platformumuz olan Boğa Bankacılık Sistemi üzerinde %100 uyumlu olarak çalışmaktadır. Bu açıdan Boğa'nın sunmuş olduğu birçok farklı teknolojik altyapı ve mükemmel dizayn edilmiş iş yapılarını rahatlıkla kullanabilmektedir. soFAST ürünümüz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın sistemi ilk kullanıma açtığı tarihten itibaren sisteme dahil olan ilk ürünlerdendir. Bu açıdan kendini ispatlamış bir ürün diyebiliriz.
Peki soFAST'i kimler kullanabilir?
TCMB tarafından FAST işlemi yapmaya izin almış tüm kuruluşlar bu ürünü kullanabilir. Finansal kuruluşlar, ödeme kuruluşları bunlar örnek olarak verilebilir.
Gelelim ürünün sağladığı avantajlara. SoFast'in kullanıcılara sağladığı avantajlar nelerdir Muhammed?
soFAST ürünü birçok avantajı bünyesinde barındırmaktadır. Öne çıkan birkaç özelliğinden bahsedeyim. Birincisi kolay kurulum. İkincisi tekil olarak yeterli olması. Yani başka bir ürüne ihtiyaç duymadan işlem yapmaya yeterli olması. Üçüncü olarak QR kod ve KOLAS desteğinin olması. Mobil, internet, ATM ve açık bankacılık kanallarını desteklemesi. Raporlama, sorgu ve mutabakat servisleri olması. FAST işlemi ile kullanılabilecek yenilik ve teknolojileri bünyesinde barındırması. Farklı finans kuruluşları tarafından tecrübe edilmiş olması. Yasal değişikliklere hızlı ve esnek bir şekilde uyarlanabilir olması. Fast and flexible olması.
Son sorum. FAST hizmeti vermek isteyen kuruluşlara neler tavsiye edersin?
Bununla ilgili çok kısa bir tavsiyem var Yunus. Bu işlemi yapacak kişiler bu ürünü görmeden tercih yapmasınlar derim.
Çok teşekkürler Muhammed. Architecht Ürün Sohbetleri serimizde bize Architecht'in para transferi çözümü olan soFAST'ı anlattın. Architecht Ürün Sohbetleri serisi bir sonraki bölümüyle devam edecek. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşçakalın.